Merhaba arkadaşlar, soru çözüm ders videolarımız devam ediyor. Bugünkü konu başlığımız Türk İslam Tarihi. Hemen ilk sorumuza bakalım. Yukarıda verilen savaşların hangileri sonucunda Anadolu'da beylikler kurulmuştur? Arkadaşlar bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ve bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da beylikler kurulmuştur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli olacak. Hatırlayalım hemen, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan beyliklere birinci beylikler denilmiştir. İşte Saltuklular, Mengücekliler, Danışmentliler, Artuklular, Çaka Beyliği gibi. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler ise ikinci beylikler ya da uç beylikleri denilmiştir. Ki bunların içerisinde en önemlisi de Osmanlılardı. Ama Miryokefalon Savaşı Anadolu'nun tapusunu aldığımız, Türklerin Anadolu'dan atılamayacağını kesinleştiren savaştı. Bu savaştan sonra herhangi bir beylik falan kurulmamıştır arkadaşlar. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli diyoruz. Ama unutmayalım, Osmanlı Devleti'nin son verdiği birçok beylik bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulmuştur. Eğer şıklarda Ankara Savaşı olsaydı onu da almamız gerekirdi arkadaşlar. O zaman Malazgirt Savaşı, Köse Dağı Savaşı ve bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra Anadolu'da ne kurulmuştur diyoruz? Beylikler kurulmuştur diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlı Devleti'nin özelliklerinden biri değildir diye sormuşuz. Hemen hatırlayalım. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yılları arasında Orta Asya'da kurulmuş, yöneticisi Türk, halkı Türk olan bir ulus devletidir Karahanlı Devleti. Ve en önemli özelliği biliyorsunuz Orta Asya'da İslam'ı kabul eden ilk Türk İslam devletidir. Yine Ribat denilen ilk kervansarayları Türk İslam tarihinde Karahanlılar yaptırmıştır. Ki bu ribatlar biliyorsunuz hem askeri amaçlı hem ticari amaçlı kullanılmıştır. Saltuk Buğrahan döneminde en parlak dönemini yaşamışlardır demişiz. Kesinlikle yanlış bilgi. Arkadaşlar Karahanlıların en ünlü hükümdarı Yusuf Kadirhan'dır. Peki Saltuk Buğrahan kimdi? Onun döneminde İslam'ı seçmişlerdi ve Saltuk Buğrahan'ın ismi ne olmuştu? Abdülkerim olmuştu. Karahanlılar Uygur alfabesini kullanmışlardır. Resmi dilleri Türkçedir ve Türk İslam tarihinin ilk medresesini Semerkant'ta açmışlardır Karahanlılar. Yine Türk İslam tarihindeki birçok ilke imza atmışlardır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı nedir diyoruz? Ceyhan diyoruz.
Geçiyoruz üçüncü soruya. Aşağıda verilen eserlerden hangisi Anadolu Selçuklularına ait değildir? Arkadaşlar Anadolu Selçukluları dediğimiz zaman daha çok soruyu şu şekilde soruyorlar. Mesela aşağıdaki illerin hangisinde Anadolu Selçuklularına ait bir eser yoktur diye soruyorlar. Bursa, İstanbul ve Trakya'da Anadolu Selçuklularına ait herhangi bir eser yoktur. Yine ince minare diyorsa, çifte minare diyorsa kesinlikle Anadolu Selçuklularına aittir diyeceğiz. Kayseri'de Gevher Nesibe Darüşşifası ki Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da açtığı ilk önemli hastane diyoruz. Sivas Gök Medrese, yine Tokat ve Amasya'da da var arkadaşlar Gök Medrese. Konya Alaaddin Camii Anadolu Selçuklularının Konya'da yaptırdığı en eski cami. Erzurum Yakutiye Medresesi. Arkadaşlar Erzurum'daki Yakutiye Medresesi Anadolu Selçuklularına ait değildir. Moğol Hanlığı olan İlhanlılara aittir. Ee, İlhanlıların Anadolu'da iki tane önemli eseri var. Biri Amasya'daki Bimarhane, diğeri Erzurum'daki Yakutiye Medresesi. Dolayısıyla Anadolu Selçukluları ile bir alakası yoktur diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı Denizli diyoruz. Aksaray Alayhan Kervansaray'da biliyorsunuz Anadolu Selçuklularının yaptırdığı Anadolu'daki ilk kervansaraydır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Geçiyoruz dördüncü soruya. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Büyük Selçuklu Devleti'ne aittir? Arkadaşlar biliyorsunuz Büyük Selçuklu Devleti bin kırk Dandanakan Savaşı ile bağımsızlığını ilan etmiş. bin yüz kırk bir Katvan Savaşı ile yıkılmanın eşiğine gelmiş ve Oğuz İsyanı sonucu yıkılmış çok önemli bir Türk devletidir. Ee, özellikle Anadolu'nun kapısını Türklere açması, e, onun dışında halifeyi koruma altına alması Büyük Selçuklu Devleti için önemli özellikler. Hemen şöyle bir bakalım. Kümbeti Türk İslam mimarisine kazandırmışlardır. Arkadaşlar kümbeti Türk İslam mimarisine kazandıran Büyük Selçuklulardır. Kümbet e, türbeden farkı neydi? Türbenin üstü kubbe şeklinde, kümbetin şekli silindirik ya da piramit şeklindeydi arkadaşlar. Bir anıt mezar ve bu anıt mezarı Türk İslam mimarisine kazandıran Büyük Selçuklulardı. İlk kez Atabeylik Teşkilatı'nı oluşturmuşlardır. Atabeylik biliyorsunuz şehzadelerin deneyim ve tecrübe kazanmaları için e, özellikle Selçuklularda meliklerin yanına verilen hocalardı arkadaşlar. Osmanlı'daki karşılığı Lala'dır ki Atabeyliği ilk kez kuran Büyük Selçuklu Devleti'dir ve ilk Atabey de Vezir-i Azam Nizamül Mülk'tür.
Anadolu'nun kapısını Türklere açmışlardır. Evet, önce Bizans'la Anadolu için ilk savaşı yapıp kapıyı araladıkları savaş Pasinler Savaşı'ydı. Kapıyı açtıkları savaş ise Malazgirt Savaşı'ydı arkadaşlar. O yüzden üç özellik de Büyük Selçuklu Devleti'ne aittir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne diyoruz. Geçiyoruz beşinci soruya. Yukarıda verilen Türk İslam eserlerinden hangisi Anadolu'da değildir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Malabadi Köprüsü. Arkadaşlar Malabadi Köprüsü Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan beyliklerden Artuklular, Diyarbakır, Silvan'da yaptırmışlar. Taş köprüler içerisinde dünyada kemeri en geniş köprü kabul ediliyor. Malabadi Köprüsü. Mama Hatun Türbesi arkadaşlar Saltuklular'da hükümdarlık yapmış kadın hükümdarın adı. Mama Hatun Türbesi Erzurum'da. Divriği Külliyesi Türklerin Anadolu'da yaptığı ilk külliye kabul ediliyor. Divriği Külliyesi arkadaşlar. E, Mengücekliler tarafından yapılmıştır. Yağbasan Medresesi Tokat Niksar'da Anadolu'da Türklerin yaptırdığı ilk medrese olarak kabul ediliyor. Danişmentliler yaptırmıştı. Ahmet Yesevi Türbesi. Ahmet Yesevi biliyorsunuz Anadolu için çok önemli bir isim. Özellikle Anadolu'da İslam'ın yayılmasında çok önemli bir görev yerine getirmiş arkadaşlar Ahmet Yesevi'nin talebeleri. Ahmet Yesevi'nin türbesi Timur tarafından inşa edilmiş. Günümüzde Kazakistan sınırları içerisindedir. Yani Anadolu'da değildir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Edirne diyoruz. Geçiyoruz altıncı soruya. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinde geleneksel Türk veraset anlayışı yoktur? Arkadaşlar çok sık sorulan bir soru. Ee, özellikle soruyorlar işte aşağıdaki devletlerin hangisinde veraset sistemi farklıdır diye. Sorumuzun cevabı Memlükler olacak. Biliyorsunuz Memlüklülerde saltanat sistemi yoktu. Taht babadan oğula değil, güçlü olan komutanlara geçiyordu. Bu nedenle Memlüklülerde sık sık hükümdar değişikliği yaşanmıştır. Yani bu durum merkezi otoriteye ne vermiştir? Zarar vermiştir diyoruz. Geldik yedinci soruya. Anadolu Selçuklu Devleti başkentini aşağıda verilen hangi hükümdar döneminde İznik'ten Konya'ya taşımıştır? Arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin iki tane önemli başkenti var diyoruz. Bunlardan biri İznik, diğeri Konya'dır. Birinci Haçlı Seferi sırasında Birinci Kılıç Arslan başkenti İznik'ten Konya'ya taşımış ve devlet yıkılana kadar da Konya başkent olarak kalmıştır. Hatta Konya'da kurulan Karamanoğulları Beyliği kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin nesi görmüş, varisi olarak görmüş ve Osmanlı Devleti'ne çok sorun çıkartmıştır. Bunun dışında arkadaşlar İznik'le ilgili şöyle bir soru hatırlıyorum. Hem Osmanlı Devleti'ne hem de Anadolu Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapan şehir hangisidir diye sorulursa cevabımız İznik olacak. Yine diğer hükümdarları hatırlayacak olursak Kutalmışoğlu Süleyman Şah biliyorsunuz Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusuydu. Birinci Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti'nin en ünlü hükümdarıydı. Yine birinci Gıyasettin Keyhüsrev tahta iki kez çıkmış. Kendisine Antalya Fatihi deniliyordu arkadaşlar. Yine birinci Mesut bazı kaynaklarda Anadolu Selçuklu Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul ediliyor. İlk bakır para bu dönemde basılmış ve Anadolu'ya Türkiye birinci Mesut döneminde denmeye başlanmıştır. Bunları da unutmuyoruz. Geçiyoruz sekizinci soruya. İlk Türk İslam Devletleri dönemine ait aşağıdaki eserlerden hangisinin sonunda Türk dünyasına ait bir haritaya yer verilmiştir? Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Bursa olacak. Divan-ı Lugati Türk. Türk İslam tarihinde ilk sözlük kabul ediliyor. Kaşgarlı Mahmut Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu anlatan bir eser ve bu eserin sonunda Türk dünyasına ait bir harita yer almaktadır arkadaşlar. O yüzden Kaşgarlı Mahmut Türk İslam tarihinde ilk haritacısı kabul edilir. Muhakemetül Lugateyn Alişir Nevai'nin eseridir ve Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu anlatan bir eserdir. Kutadgu Bilig Türk İslam tarihinde yazarı bilinen en eski eserdir. Mutluluk veren bilgi anlamına geliyor. Yazarı Yusuf Has Hacip'tir arkadaşlar. Atabetül Hakayık hakikatlerin eşiği anlamına geliyor. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmış. Siyasetname ise ünlü Vezir-i Azam Nizamül Mülk tarafından yazılmış eserdir diyoruz. Geldik dokuzuncu soruya. Türk İslam Devletleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Hemen bakıyoruz. İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu Karluklulardır. Kesinlikle doğru. Talas Savaşı'nda Araplara yardım etmişler ve İslam'ı kabul eden ilk Türk İslam boyu olmuşlardır. Aynı zamanda Karahanlıların kurucu unsurlarından biri olmuş ve Karahanlıların İslam'ı seçmesinde çok etkili bir boy olmuştur. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları'dır. Evet arkadaşlar, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları'dır ve Mısır'a altın çağını yaşatmıştır. Yine Tolunoğlu Ahmet Camisi'ni yaptırmışlar ve Maristan denilen hastane ve eczaneleri meşhurdu.
Otrar faciasına neden olan Türk İslam Devleti Harzemşahlardır arkadaşlar. Biliyorsunuz kendilerini Büyük Selçukluların varisi olarak görmüşler ve Cengiz Han'ın tüccarlarını katletmeleri sonucu bu Otrar'da yaşanıyor. Bu facia Harzemşahların sonunu getirmiştir. Cengiz Han gelecek, ülkeyi işgal edecek ama bu Otrar faciasının Anadolu için önemli bir sonucu var. O da nedir? Moğol önünden kaçan Türkler nereye gelecekler? Anadolu'ya gelecekler. Bu da Anadolu'nun Türkleşmesi açısından önemli bir adım diyoruz. Yine Türk İslam dünyasına en fazla zarar veren Moğol Hanlığı Kubilay Hanlığı demişiz. Kesinlikle yanlış bir bilgi arkadaşlar. Kubilay Hanlığı Çin'de kurulmuş. Hatta Moğol Hanlıkları içerisinde biliyorsunuz Budizmi seçen tek hanlıktı. Diğerleri İslam'ı seçmişlerdi. Ee, Türk İslam dünyasına en fazla zarar veren Moğol Hanlığı İlhanlılardır arkadaşlar. Nasıl bir zarar veriyordu hatırlayalım hemen. Ee, İlhanlılar önce bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkıyorlar, yeniyorlar arkadaşlar. Daha sonra bin iki yüz elli sekizde de Bağdat'ı yerle bir edip Abbasilere son verip Türk İslam dünyasına çok büyük zarar vermişlerdir. Osmanlı Devleti'nin Fetret dönemine girmesine neden olan Türk İslam Devleti Timur Devleti'dir. Aynen bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt esir düşüyor ve Osmanlı Devleti'nde Fetret dönemi yaşanıyor arkadaşlar. Fakat Çelebi Mehmet Fetret devrine son verip Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu unvanını alıyordu. O yüzden sorumuzun doğru cevabı ne diyoruz? Denizli diyoruz. Geldik son sorumuza. Karahanlı Devleti'nin özelliklerinden hangileri İslamiyet'i kabul etmesine rağmen milli özelliklerini devam ettirdiğini gösterir demişiz. Arkadaşlar Karahanlılar Müslüman olmalarına rağmen eski geleneklerini çoğu yerde devam ettirmişler. Mesela Han ve Hakan unvanını kullanmaları eski geleneklerini devam ettirdiklerini gösterir. Ama Sultan unvanı kullandı deseydik bunu almazdık arkadaşlar. Çünkü Sultan ismi İslamiyet'ten sonra kullanılmıştır. Resmi dillerinin Türkçe olması ki Uygur alfabesini kullanıyorlar. Bu da milli özelliklerini devam ettirdiğini gösterir. Şer'i hukuku benimsemeleri, şer'i hukuk İslamiyet'le birlikte gelen bir hukuk. Dolayısıyla bu milli bir özellik olarak gösterilemez arkadaşlar. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli diyoruz. Arkadaşlar bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.